Ben şimdi nereye gidiyorum? Niye hazırlandım? Ben şimdi gitar kursuna gideceğim. Onun için hazırlandım. Siz de benimle geliyorsunuz. Bugün kendim beğendim. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Artık buradayım. Biraz konuşalım. En son videoyu aralığın sonlarına doğru attım. Çiçek videosu olması lazım. Şu an ocağın 16'sı ve bayağı bir süre geçti. <laughs> Niye atmadım video? Alanım doldu. Vakit bulamadım. Çekmek istemedim vesaire vesaire. <laughs> Şimdi birkaç gündür sessiz vlog tarzı çekiyorum ama sonra diyorum ki yani başta çekiyordum, sonra dedim ki bunu birleştirince 7-8 dakikalık sessiz bir vlog tarzı bir şey olacak ve ben bunu sevmiyorum. Yani ben bunu izlemem. Gerek duymam yani sessiz vlogunu izleyeyim. Bir de arkasına koyacak her seferinde farklı fon müziğimi koyacağım ya da şarkımı koyacağım. Onun yerine dedim ki konuşayım ya da sesli vlog atayım ya da yolda size durum güncellemesi tarzı bir şey yapayım, daha iyi olur dedim. O yüzden sanki onlar hiç olmamış gibi yeniden açtım. Ya da onları belki araya eklerim işte ya da başta belki eklerim. Bilemiyorum. Çok uzun olmayacak şekilde birkaç dakikalık başlangıç videosu olarak yapabilirim. Daha sonra araya bunu eklerim, derim ki merhaba, haftalık vloguma hoş geldiniz vesaire gibi. Onu birleştirirsem haftalık vlog tarzı bir şey yapacağım. Ama onu birleştirmezsem günlük vlog ya da bugün ilk günü bugün olarak diğer günleri çekebilirim. Kafamda farklı sorular var. Şu an geç kalıyorum. Benim montumu giyip çıkmam gerekiyor. Görüşürüz.
Kapısı kapalı, etrafı sarılı, içimizde yürür hiç görmeyiz onu.
Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Ötesi mi var yalnızlığı yalnız seninle aldattım.
Şu an kurstan çıktım. Durağa gidiyorum. <laughs> Nefes nefese kaldım. Miraç'ın fakültesine gidiyorum. Canım oturmak istedi bugün. İşim yok. Tabii sınavım da yok o yüzden. Tek işim gitar kursu. Onu da hallettim. Ay buradan kaymayayım. Ben düşmek istemiyorum. Neyse şu an çok kötü çekiyorum zaten. Bir de şöyle ben erken uyandığım için göz altlarım halka oluştu. Düşüyordum. Ben şimdi Miraç'ın yanına geldim. Öğrenci merkezine gittik. Şimdi dönüyorum. Otobüse bineceğim. Yurdun oradaki markete gireceğim. Gerçekten anlayamıyorum. Bir insan aynı yerden arka arkaya 2 gün boyunca nasıl takılır ya? Aynı otobüse binmeyi nasıl başardım acaba? Dün bir şey olmamıştı ama bugün ayakkabım çizilmiş. Neyse ya, bu sene zor dayanıyor. Bakalım seneye ne olacak? Çıkabilecek mi acaba seneye? Bilemiyorum. Şimdi ne oldu? Ben Miraç'ın yanına gittim. Sonra öğrenci merkezine gittik. Ekler yedik, oturduk. Sonra ben otobüs bekledim ve şu an buradayım. Akşama buz pateni varmış. Gidip gitmemekte emin değilim. Bakalım. Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
En son yoldayken konuşmuştuk galiba. Ben yurda geldim. Uyudum. Uyandım. Ve şu an ders çalışıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Ben yeni bir şeffaf yazı tahtası almıştım. Normalde şuraya asmıştım. Ama belim ağrıdı ayakta durmaktan. Yani önceki çalışmamda öyle olmuştu. O yüzden böyle masaya koydum ve masada <laughs> çalışıyorum. Şimdi yazdığım bayağı sayfayı kapladım. Onları ezberleyeceğim. Daha sonra sileceğim. Diğer şeylere, beyitlere geçeceğim. Durum güncellemesi yapmak için açtım videoyu. Şey düşünüyorum. Acaba yarın da devam ettirsem mi yoksa bugünü sadece gitar dersi, eğlence vesaire vesaire mi yapsam gibi düşündüm. Emin değilim. <laughs> Bakacağız. <laughs> Neyse şimdilik hoşça kalın. Ben markete girmeyi düşünüyorum. Gideceğim. Bir de yemek yiyeceğim. Kontürüm bitti ya. Kontürüm bittiği için buz patenine gidemiyorum. Normalde 8 ile 9 arası buz pateni vardı. Öyle başka bir şey demeyeceğim. Hoşça kalın. Merhaba. Biz şimdi markete gidiyoruz Miraç'la. Miraç telefonunu unuttuğu için geri döndü. Ben şöyle bir kombin yaptım. Sadece montla bot giy. Neyse saklama kabına koyacağım yemeğimi. Biz markete gittik, döndük. Ben şu an Ela'yı bekliyorum. Paket yaptıracağım.
Ve tekrar tekrar sarılırım birine, hatırlatır derine yar. Küsmenin ne faydası var? Solup gidiyor bahar. Güzelinden biriktir, öldüm derken diriltir. Seven elbet sevilir.
Hava soğuk. Tipe bak ya. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben hazırlandım. Yine gitar kursuna gidiyorum. Aslında bugün video çekmeyecektim ama günü kapatmamışım. Yani haftayı kapatmamışım. O yüzden yeniden çekiyorum. Yani son kez çekiyorum. Birkaç yere gideceğim. Ondan sonra açarsam açarım. Açmasam hoşça kalın. Görüşürüz.
Alevler içindeyim, alemler içinde. Aşk ana çekiyor, hayat durmuyor acele. Ben kendi yoluma bakarım, gel demiyorum.
Merhaba. Biz şu an AVM'deyiz ve yemek yedik. Sesim az geliyor. Ne yapacağız?
Altta gösteri var.
Evet, çocuk gösterisi var ve biz yemek yedik. Çocuk menü aldık. Şimdi o oyuncaklarımızı açacağız. Ben galiba seti tamamlıyorum.
Görünüyor mu?
Buraya getir. Kameraya getir.
Özlemek yetmez kavuşmaya. Satırlarda işte.
Arkadaş mı
Güzel bunu işte ben sana gösterdim ya. Onun kardeşi ya da sevgilisi olması lazım.
Sevdiceğiymiş bu.
Şu da onun köpeği.
Burada da sevdiceği ama adam yok.
O bende var. Ben onu tamamlıyorum.
Adam oldu. Çok güzel. Hadi. Ben buna ruj yapacağım, dudak yapacağım.
Ben de biraz allık yaptım evde. <laughs>
Evet, yiyeceklerimiz böyle.
Çok iyi. Çok beğendim. Evet ama buradan bir daha yememeyi düşünüyoruz. Evet, biz en son ne diyeceğimi unuttum.
Sınavlar hakkında konuşacağız.
Konuştuk biraz. Bir de beğenmedik yemeği. Çünkü biz pizza aldık. Yerine belli etmeyelim şimdi. Ama çocuk menü aldık ve çocuk menüde küçük kola vardı.
Karnım sardı.
Abi dedim ki büyüt. 10 lira 20 lira fark olacaktı. Yani bize bir fark yarattı. Ama gitti ne yaptı biliyor musun? Büyük boy verdi mi bize?
Yo.
Küçük boy.
Evet, küçük bir orta mı?
Yok, ortaydı. Neyse işte biz kolayı aldık.
Bize bir şey verdiler.
Bize ayrıyetten 20 lira da fazla ödettiler. Onun nedeni de içinde fazla malzemeymiş, bol malzemeli olsun diye. Pişmemişti malzemeler. Ama ekmeği güzeldi.
Evet.
Ekmek
Biberlerin yeşili çok canlıydı. Sınavlar hakkında konuşacağız.
Yarın sınavımız var.
İçime bir şey.
Aa!
Aşkım bize bir şey çıktı. Nasıl yaptın?
Gel yapalım.
Hiçbir şey fark
Diyor ki başka bir şey yapalım. Başka ne yapabilirim?
olmuyor. Bunu nasıl anladın? Ben böyle bir şey yapmadım.
Ben böyle yaptım ya az önce.
Aa.
Yap yap.
Neyse biz genel olarak sınava gireceğiz.
Çok iyi. Yeni.
Bu haftamızda çok yok.
Yarın güzel bir şey geliyor.
Biz gidiyoruz.
Etkinlik var. <laughs> Etkinlik var. Belki onu da çekeriz ayrı bir video olarak.
Koyalım ortaya, gelen giden videoya girsin.
Olur. Düştüğümüz zaman çekeriz. Oo, ben TikTok atarım şey Mustafa Bas, Mustafa Bas.
Aşkım biri koyuyordu. Şey, her gelen el sallıyor, konuşuyor.
Aa, çok iyi.
Videoya koyuyorlar ki onlar konuşsun. Ya
Ben bugün yemek yediğim için ve bir daha dışarı çıkmak istemediğim için saklama kabını aldım. Yemeğimi alacağım. Bir sınavdan da <laughs> bütün emeğe kalmışım. Neyse. Neyse ki hafta sonuna kadar buradayım. Hepsini halledip gideceğim. Ateşim yok. Sadece fazla sıcaklamışım. Onun dışında bir şey yok. Şimdi hoşçakalın. Aldım. Odaya çıkıyorum. Merhaba. Artık kapatıyorum videoyu. Yarın yeni bir video çekmeyi düşünüyorum ama söz veremem. Şimdilik hoşçakalın. Ben ders çalışacağım. Malum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ne moralim var, ne modum var, ne böyle bir heyecan.